Bu dersimizde sizlere multimetre denilen cihaz nedir? Bu cihazın tanıtımı, özelliklerinin kullanımından ve devre elemanlarından kısaca bahsederek onları nasıl ölçebileceğimizden bahsedeceğiz. Birkaç örnek ölçüm de göstereceğiz. Bir sonraki dersimizde de bu direnç, voltaj ve akım ölçümleri nasıl yapılır, devre nasıl kurulur, bununla ilgili ayrıntılı olarak sizlere ayrıntılı olarak bunlardan bahsedilen bir ders çekeceğiz. Onu yayınlayacağız. Şimdi önce şöyle diyeyim arkadaşlar. Şimdi bizim devre elemanlarımız vardır. Mesela nedir? Bunlardan en temel olanı dirençlerdir. Gördüğünüz gibi bunlar dirençtir. Farklı tiplerde dirençler de var. Mesela SMD dediğimiz PCB kartlar üzerinde olan dirençler de vardır. Şu kartın üzerinde var mı? Şu an bakıyorum. Yani görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şuralarda küçük küçük yan yana sıralanmış şeyler var. Devre elemanları. Şu bir kondansatör. Şunun yanındaki de bir dirençtir mesela. Burada dirençler ve kondansatörler var. Çok küçük. Yani burada örnek olarak gösterdim size. Ama bizim genelde deneylerde kullanacağımız tabii ki şöyle dirençler arkadaşlar. Şöyle taş dirençler var. Bir de bunun benzeri olan. Onlar da yüksek ısıya dayanımlı dirençler. Farklı farklı dirençler var yani. Onun haricinde arkadaşlar kondansatörler var. Şu gördüğünüz tipte kondansatörlere mercimek deniyor. Bunlar genelde pikofarad seviyesinde oluyor. Farad, milifarad, mikrofarad, nanofarad, pikofarad. Biner biner küçülüyor değeri. Yani bine bölüyorsunuz farad'ı milifarad. Yani 1000 milifarad 1 farad'a eşit. 1000 pikofarad da ne var üzerinde? Nanofarad var. 1 nanofarad'a eşit. Bunlar çok küçük mercimek. Yani en küçük kondansatör değeri ne bunlar sahip. Bunlardan daha büyük kondansatörler genelde şöyle kare şeklinde oluyor. Üzerlerinde değerleri yazabiliyor. 1 NJ yazıyor mesela. Bu bir nanofaradmış. Bunda 3N9 yazıyor. Bu 3.9 nanofaradmış. Mesela bunda da 104 J100 yazıyor. Bunda direkt nanofarad yazmamış. 104 yazmış. Bu 104 ne manaya geliyor? Mesela bu 104'ün şu manaya geldiğini size söyleyeyim. 104 10 çarpı 10 üzeri 4 pikofarad demek. Yani bu 100 nanofaradmış arkadaşlar. Peki bunları biz nasıl anlayacağız? Nasıl okuyacağız ölçü aletiyle? Onu da az sonra göstereceğim. Bir de şöyle radyal denilen silindirik şekilde kapasiteler var. Bunların da üzerinde şurada görüyorsunuzdur, beyaz burası eksi şeklinde eksi işareti var. Burası bunun eksi ucu. Diğer ucu artı ucu. Artı ucu eksi ucundan daha uzun oluyor. Şu az önce bahsettiğim kapasitelerde arkadaşlar böyle bir fark yoktur. Yani artı eksi ucu yoktur. Kapasitenin iki ucu da aynıdır. Yani şu ucu artıdır, şu ucu eksidir diyemezsiniz. Zaten uçlarda eşittir.
Sadece bu tip kapasitelerde özellikle söyleyeyim. Şu eksiyle gösterilen kısım var ve bu bacak daha kısa yapılmış. Bu eksi ve artı uca sahip bir kapasitedir. Hemen üzerine bakıyoruz. Arkadaşlar 50 volt 50 volt 6.8 mikrofarad yazıyor. Yani bu 50 volt ne demek? Şunu demek istiyor. Ben bunu bir devreye bağladım. Bu devrede maksimum 50 volt geçerse bu kapasite yanmaz, patlamaz, bozulmaz. Yani bu dayanımıdır. Ama kapasitenin değeri neymiş? 6.8 mikrofaradmış. Mesela diğer kapasite iki tane vardı elimde. Ona bakalım. Bu da 10 mikrofaradmış arkadaşlar. Bunları ölçeceğiz biraz sonra. Ondan sonra arkadaşlar bir de şöyle dirençler var. Bu bir dirençtir ama bunun ismi nedir özelde? Potansiyometredir arkadaşlar. Şurada görüyor musunuz bilemiyorum ama mesela B10K yazar bu potansiyometrede. Diğer potansiyometreye elime aldım, B5K yazar. Yani bu şu demek arkadaşlar. Bu potansiyometre 10K değerinde, bu potansiyometre 5K değerinde ama ayarlı arkadaşlar. Şurada bir vida var. Bu vida dönüyor. Bu vida bizim ayar yapmamıza sağlıyor. Burada da bir tane vida var gördüğünüz gibi. Bu vida bizim ayar yapmamızı sağlıyor. Bu ne demek arkadaşlar? Bu şu demek. Bu potansiyometrenin 3 tane ucu var. 1, 2 ve 3 diye numaralandırdık diyelim. Şu birinci, şu ikinci, şu üçüncü uç. Bu üçüncü uç, orta uç. Bunlar da köşedeki uçlar. Yani benim potansiyometremin değeri 10K ise ben şu köşe uçların ikisini ölçersem bu değer 10K'dır, değişmez. Peki ben bunu ayarlı direnç olarak kullanmak istiyorsam ne yapacağım? O zaman köşe uçlardan bir tanesini seçeceğim ve orta uçla beraber kullanacağım arkadaşlar. Yani ne yapacağım? Köşe uçlardan biri ve orta ucu alacağım. Arasındaki direnç değerine bakacağım. Bu bir değer olacak. 10K ile 0 ile 10K arasında. Ben bunu şu ayar düğmesini değiştirdikçe bu değer değişecek. Yani ayarlı direnç olarak bunu kullanacaksam orta ucu kullanacağım. Sağdaki veya soldaki uçlardan ikisinden birini de orta uçla beraber kullanacağım. Bu da benim ayarlı direncim arkadaşlar. Bundan da kısaca bahsettik. Mesela böyle bir devre elemanı var. Bunlar da LED'dir. Yani aslında köken olarak bunların içerisinde diyot vardır. Diyotla aynı mantıkla çalışırlar. Bir ucu uzun. İşte bu artı ucu belli etmek için bu ucunu uzun yapmışlardır. Bu da bizim LED'imizdir. Üzerinden voltaj geçtiğinde yanar. Devrelerimizde kullanabiliriz. Bu nedir arkadaşlar? Buna switch deniyor. Arkadaşlar 1, 2, 3 tane ucu var. Bu uçlar çift, yani aynı uç, aynı yere bağlı. Şunlar aynı yere bağlı, şunlar aynı yere bağlı. Bu switch ne yapıyor? Anahtarlama yapıyor arkadaşlar. On off yapıyor. Yani şu konumu aldığımızda diyelim off yapıyor. Üzerinde yazmış. Şu iki uç birbirine bağlı. Bu konumu aldığımızda bu iki uç birbirine bağlı oluyor.
Yani ne yapıyor? Devreyi aktif ediyor. Buna benzer özellikte olan şöyle anahtarlar var. Bu da iki konumlu anahtar. Mesela burası kapama, burası açma konumu olabiliyor. 3 tane bacağı var. Bunlar arasında ne yapıyor? Anahtarlamaya yarıyor. Bundan kısaca bahsettim. İleride kullanırsanız daha da ayrıntılı bahsederiz. Buton diye bir devre elemanı var arkadaşlar. Bu buton diye devre elemanımızda da gördüğünüz gibi 4 tane bacak var ama yan yana olanlar muhtemelen bunu ölçünce anlayacağız. Aynı yere bağlı. Karşılıklı olanlar farklı uçlara bağlı. Yani ben bunu devrede anahtarlama elemanı olarak kullanmak istediğimde muhtemelen az sonra dediğim gibi ölçeceğiz. Karşılıklı olanları kullanacağım. Mesela bu da bir buton. Daha küçük bir buton. Gördüğünüz gibi 4 tane bacak var ama ikisi kendi içerisinde ortak. Diğer iki bacak da kendi içerisinde ortak. Aslında iki bacaklı yani butonlar. Şimdi arkadaşlar hemen multimetremizi tanıtalım. Devre elemanlarımızdan kullanacağımız en azından devre elemanlarından kısaca bahsettik. Yani mesela şundan da bahsedeyim arkadaşlar. Bunlar da proplar. Prop dediğimiz yani ölçüme yarayan, bağlantıyı sağlayan kablolar. Bunların ağızlarının şeklinden dolayı timsah ağzı, krokodil deniyor bunlara. Bunlar krokodil arkadaşlar. Bunlar bağlantı için kullanılabiliyor. Onun haricinde piyasada bu şekilde bağlantı kabloları satılabiliyor. Bir ucu erkek, bir ucu dişi olan veya iki ucu erkek olan veya iki ucu da dişi olan kablolar satılıyor. Bunlardan da temin edebilirsiniz devrelerinize kullanmak için arkadaşlar. Bundan da bahsettik. Burada bizim multimetremiz arkadaşlar. Kullanacağımız cihaz. Bu cihazımızın üzerinde de proplar var. Şu iki tane prop var. Gördüğünüz gibi. Bu proplardan bir tanesi siyah, bir tanesi kırmızı. Neden biri farklı renkleri kullanmış? Şu sebepten. Genelde siyah eksi uç. Toprak hattına bağlanan eksi ucu temsil eder. Kırmızı da artı ucu temsil eder. Genelde de ölçü aletimizde kom ucuna bu siyah olanı bağlarız. Kırmızı olanı da diğer şeylerden, bağlantı noktalarından birine bağlarız arkadaşlar. Peki neden 4 tane bağlantı noktası var? Neden böyle bir şey var? Neden böyle bir ekran var? Hemen ondan size bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu multimetre dediğimiz bir cihaz. Siz kendiniz eğer evde deney yapmak için alırsanız muhtemelen belki daha basit böyle bir cihaz alabilirsiniz. Yani farklı farklı modelleri var bu cihazların. Kullanım kılavuzlarından bakarak bu cihazların kullanımını öğrenebilirsiniz spesifik olarak. Şimdi bizim laboratuvarda kullandığımız elimizdeki cihazı alıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi cihazın üzerinde pek çok kademeler var. Mesela burada HFE yazmış. HFE nedir? Elektronik dersi aldıysanız bilirsiniz. HFE dediğimiz bizim transistörlerimizin Parametresi, H parametresi diye bir parametre. Yani transistörümüzün üzerinden geçen akım gerilimi hesabında kullanılan bir parametre. Bunu ölçmek istiyorsak önce tabii güç düğmemize basıyoruz. Açıyoruz. Gördüğünüz gibi bir ekranımız var. Ekranda rakamları gösteren bir alan var. Bakın yukarıda kilo ohm yazıyor. Yani diyor ki bu kilo ohm kademesinde. Kilo ohm kademesinde ise diyor ki ben diyor eğer sen diyor kilo ohm ölçeceksen diyor, direnç ölçeceksen probları nereye takmalısın onu da gösteriyor ekranda bakın. Bu multimetrede bunların hepsini gösteriyor. COM ucuna diyor birini bağlayacaksın. Diğer ucunda volt ve ohm yazan uca bağlayacaksın diyor. Yani şu sağ taraftaki iki taneye bağlayacaksın diyor. Kilo ohm kademesinde diyor. Mesela ben bunu az önce dedim ya transistör ölçümü HFE'ye getirdim. Bakın HFE'yi ölçeceksen diyor şu iki tane probu kullanacaksın diyor. Yani bunu buradan alacağız, sökeceğiz. Nereye takacağız arkadaşlar? Şu ikisine takacağız. Bu ikisine takılıyken diyor sen diyor transistör ölçebilirsin. Geldik sıcaklık ölçümüne. Evet arkadaşlar, şimdi hemen ne demiştik? Sıcaklık ölçeceksek ne yapmamız lazım? Sıcaklık kademesine getirdik. Şu iki tane şeye proba taktık. Gördüğünüz gibi 18, 17 yanlış bu. Bu neden yanlış? Demek ki bizim sıcaklık sensörümüz ters takılı. Hemen düzeltiyoruz. Yönünü değiştiriyoruz. Şu anda 25 dereceyi gösteriyor. Elimizi üzerimize bastırdığında görüyorsunuz vücut sıcaklığımızdan dolayı sıcaklığı artmaya başlıyor. 28, 29, 30 derecelere doğru gidiyor. Elimi çektiğimde de sıcaklık hemen yavaş yavaş düşmeye başlıyor. Mesela bu bir sıcaklık ölçüm gösterimiydi arkadaşlar. Şimdi sonra arkadaşlar ne var mesela? Sıcaklıktan sonra mesela gördüğünüz gibi hertz yazıyor burada. Hertz yazıyor. Bu ne demek? Yani frekans ölçüyor. Bu kademeye getirdiğinizde de diyor ki ölçüm problarını şu ikisine takın ve 20 kHz'e kadar olan diyor frekansları ölçebilirsiniz. Buraya getirdik. Bu nedir arkadaşlar? Diyot sembolü var. Diyot sağlamlık testi. Diyotun doğru yönünü bulma testi. Aynı zamanda yanında da bir melodi işareti var. Bu da yani diyor ki ben diyor ses üretirim. Ne de ses üretirim? Kısa devre var mı yok mu? Bunu ne hangi problarla ölçüyormuşuz? Şu iki uçla. Hemen o iki uca takıyoruz arkadaşlar. Kırmızıyı buraya tak, siyahı buraya takalım. Hemen kısa devre yaptıralım. Gördüğünüz gibi ötüyor. Bu ne demek? Arada hiçbir devre elemanı, direnç yok demek. Araya bir direnç girerse ne oluyor arkadaşlar? Bakın direncin değerine göre ekranda bir değer yazıyor. Ekranda direncin değeri yazıyor.
Ama aradan direnci çıkarttım. Direkt hiçbir devre eleman olmadan temas etti. Gördüğünüz gibi ses veriyor. Bu nedir? Kısa devre veya kısa devre testi için de kullanabilirsiniz. Bir devrenin iki noktası arasında iletim var mı yok mu da test edebilirsiniz. Hemen ondan sonra ne geliyor? Gördüğünüz gibi arkadaşlar direnç ölçüm kademesi. 210, 2K, 20K, 2 megaohm, 200 megaohm. Yani farklı farklı kademeler var. Bu tuşumuza da komutatör deniyor arkadaşlar. Komutatörümüzü çeviriyoruz. 360 derece sürekli dönebiliyor bu komutatör. Komutatörü 200'e getirirsek bu 200 ohm'a kadar olan dirençleri ölçebileceğimiz manasına geliyor. 2K'ya getirirsek 2 kilo ohm'a kadar olan dirençler, 20K'ya 20 kilo ohm, böyle böyle gidiyor. Yani dolayısıyla benim elimde 1 kilo ohmluk bir direnç varsa ne yapmam lazım? 2K'da ölçmem lazım. 200 ohm'da ölçersem ölçemem. 20K'da da ölçer miyim? Ölçerim. 2 megaohm'da da ölçer miyim? Ölçerim. Ama ne olur? Yüksek kademelerde ölçersem direncimi hassas ölçemem. Hatalı ölçüm yaparım. Örnek olarak gösterelim. Hemen elime bir direnç aldım. Hemen bunu 2K kademesinde ölçtüm. Çünkü üzerindeki renk kodlarından az çok ben direnci tanıdığımdan bunu 2K'da ölçebileceğimi düşündüm arkadaşlar. Taktım ve ölçtüm. Ne çıktı direncin değeri? 0.0 yazmıyor. Ekranı daha hassas kullanabilmek için, daha verimli kullanabilmek için 0.98 98 98 93 yani 0.9899 kilo gibi bir şey. 0.988 kilo yani 988 ohmmuş bu direnç. 1 kilo ohm'a yakın. Ama aslında bu direnç 1 kilo ohmluk bir direnç. Hemen 20K'ya getirdim. 20K'ya getirdiğimde arkadaşlar gördüğünüz gibi 1.004 gibi 1.0.996 gibi ölçüyor. Hassasiyet düştü. 2 megaohm'a getirdim. Hassasiyet iyice düştü arkadaşlar. 1, 2, 3, 0 atarsak benim 1 kilo ohmluk direncimi gördüğünüz gibi 2 kilo ohm gibi bir değer ölçüyor. Yani hatalı ölçüyor. Dolayısıyla 1 kilo ohmluk bir direnci ben 2 megaohm'da, 200 megaohm'da ölçersem yanlış ölçerim. Direnci ölçü böyle ölçüyor. Diğer direnci elime aldım. Bu da gördüğünüz gibi yanlış ölçüyor. 2K'ya getirdim. 2K'da ne ölçtü? 0.328 ölçtü. Yani bu 330, 328 ohmluk bir dirençmiş arkadaşlar. Direnç ölçümünü böyle gösterdik. Burası direnç ölçüm kademesidir. Sonra arkadaşlar neye geldik? Voltaj ölçüm kademesine. Voltaj ölçüm kademesinde 200 milivolt, 2 volt, 20 volt, 200 volt ve 1000 volt var. Yani 1000 volta kadar voltajı ölçebiliyor. Voltajda bunun üzerinde kesikli çizgi ve düz çizgi var. Aşağıda bir tane daha voltaj kademesi var gördüğünüz gibi.
İkinci voltaj kademesinde de şurada voltun yanında bir dalga işareti var. Bu da alternatif akım, alternatif gerilim üretilirken voltaj ölçümü. Mesela ne zaman şebeke gerilimi? Şebeke gerilimimiz alternatif akımdır. Bizim elektronik cihazlarımız doğru akımla çalışır. Mesela şebeke voltajını ölçeceksek bu kademede ölçmemiz lazım. AC'de. Buna AC deniyor. Doğru akıma da DC deniyor. Mesela şu anda biz diyelim ki DC ölçeceksek 2 volta kadar olan bir değer ölçeceksek komutatörü 2'ye getiriyoruz. Yani hep mantık aynı. Az önce söylediğimiz gibi. 2 volta kadar olan gerilimleri ölçeceksek 2'ye getiriyoruz. 3 volt ölçeceksek 2'de ölçemiyoruz. 20'ye getireceğiz. 18 voltu burada ölçebiliyoruz. 19'u ölçebiliyoruz. 20'yi ölçemiyoruz. 21 volt olduğunda burada ölçemiyoruz. Bir üst kademede ölçüm yapmamız lazım. Zaten voltajı DC'de ölçeceksek ne diyor? Propları buralara bağlaman lazım diyor. Zaten üzerinde de yazıyor. Voltaj diyor, com diyor. Com ortak uç, eksi ucun takıldığı yer. AC bir gerilim akımı gerilim ölçeceksek alternatif akım AC moddaysa şu kademeye getiriyoruz. Sonra arkadaşlar geldik akıma. Miliamper yazıyor arkadaşlar burada. Şurada amper yazıyor. Demek ki ben küçük akımları ölçeceksem bunu nereye takmam lazım? Miliampere. Büyük akım ölçeceksem, çok yüksek akımlar geçiyorsa devremden ampere. Neden var bu fark? Çünkü arkadaşlar ampere takarsak hassas ölçemez. Miliampere takarsak daha hassas ölçer. Ama miliamperdeyken de yüksek akımları ölçmeye kalkışırsak ne olur? Bu cihazımızın koruma sigortası var arkadaşlar. Koruma sigortası yanar. Dolayısıyla cihazımız akım ölçemez. Ne zamana kadar? Cihazın arkasını açıp o koruma sigortasını çıkartana kadar tekrar bu cihaz akım ölçemez. Dolayısıyla ne yapmamız lazım arkadaşlar? Akım ölçüm kademesine getirmemiz lazım. 20 miliamper, 200 miliamper, 20 amper. Yani ben 20 miliamper ve 200 miliamperde ölçüm yapacaksam bunu buraya takmam lazım. Zaten şurada da gösteriyor arkadaşlar. 200 miliamperlik maksimum akım ölçebilen sigorta var diyor. Şöyle taktığımızda. Yani ben 20 ve 200'ü kullanacaksam böyle ölçeceğim akımı. 20 kademesine getirirsem zaten burada da gösteriyor arkadaşlar. Bakın diyor ki yüksek voltaj akım diyor. Yüksek voltaj akım buraya getir diyor. Yani bunu buraya takmamız gerekiyor. Tamam mı arkadaşlar? Yalnız bu ne? Akım ölçümü AC modda. Genelde bizim devrelerimizde AC modda ölçüm yapmayacağız. Nerede yapacağız? DC modda yapacağız arkadaşlar. Yani 2 miliamper, 200 miliamper ve 20 amper akım ölçümü yapacaksak şu kademelere getiriyoruz. Peki bir kademe daha var. 20 mikro, 2 mikro, 20 nano, 2 nano.
Bu da nedir arkadaşlar? Kapasite ölçümü, yani kondansatör ölçümü. Elimizde kondansatörler var diye. Hemen bununla ilgili de bir ölçüm yapalım. Şu iki probu kullanacakmışız. Özel bir prob kullanacağız. Şöyle kısa. Ne yapacağız? Bunun bir ucunu buraya takacağız. Çünkü burada da bunu gösteriyor. Bir ucunu buraya takacağız. Ondan sonra elimize alacağız kapasitemizi. Bu kapasiteler genelde mikrofarad seviyesinde oluyor. Onun için ben bunu 20'ye getirdim. Daha sonra bir ucunu kırmızı olanı artıya takalım. Bakalım doğru ölçüm yapacak mıyız? Diğer ucunu da buraya taktık. Doğru ölçüm yaptık mı? Yapamadık. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şeyden size bahsedeceğim. Burada elimde iki tane ölçü aleti var. Bir tane daha koydum önünüze. Neden bunu koydum? Çünkü size bir şey göstereceğim. Şurada arkadaşlar hani dedik ya akım ölçümü sigortalanmıştır. Akım ölçümünü doğru yapmazsak, kısa devre yaptırırsak, eğer akım ölçümünde hata yaparsak bu ölçü aletleriyle en dikkat edilmesi gereken ölçümler akım ölçümleridir. Mesela miliamper seviyesinde akım ölçeceksek ne yapacakmışız? Hemen açıyoruz ölçü aletimizi. DC'de ölçüm yapacağız arkadaşlar. Genelde bizim kullandığımız devrelerde bunu unutmayalım. Mutlaka akımı bu kademelerden birine getireceğiz DC'de. 2 miliamper, 200 miliamper, 20 miliamper. Voltaj ölçeceksek 200 milivolt, 2 volt, 20 volt, 200 volt, 1000 volta getireceğiz. Direnç ölçeceksek bu kademelerden birine. Genelde bu üçünü kullanacağız. Direnç, DC voltaj, DC akım. Şimdi arkadaşlar akım ölçerken dikkat etmemiz gereken şeyler var. Bunun nedir? Kısa devre yaptırmamak. Yani arada mutlaka direnç olması lazım. Arada direnç olmadığı zaman o devre kolu üzerinden sonsuz, teoride nedir? Sonsuz akım geçer. Yani çok yüksek bir akım geçer. Dolayısıyla benim burada 200 miliamperlik bir sigortam var. 200 miliamperden fazla akım geçtiği için ne olur? Buradaki sigortam yanar devreyi korumak için. Aynı şekilde 2 miliamper, 200 miliamper, 20 amper kademesine getirdim. 20 amper kademesine getirdiğimde de şu iki uçla ölçüm yapacağız. Pardon arkadaşlar. Şu iki uç, kom ucu ve amper ucu. Şu iki uça bağlayıp ölçüm yapacağız. Onu da hemen göstereyim şöyle kısaca, hızlıca. Yani şöyle. 20 amper kademesinde ölçüm yapacaksak böyle, 2 miliamper ve 200 miliamper, yani 200 miliampere kadar olan akımları ölçeceksek böyle ölçeceğiz arkadaşlar. Devreye bu şekilde bağlayacağız. Ama dediğim gibi kısa devre olursa sigortayı attırırız. Sigorta yanar. 20 amperi geçerse de, 20 amperi geçtiğinde de eğer ki 20 amper kademesinde ölçüm yapıyorsak bu büyük sigorta atar. Bu küçük sigorta, bu büyük sigorta. İkinci bir noktada size kapasite, yani kapasite veya ne denilebilir?
Kondansatör denilebilir. Kondansatörün kapasite değerini ölçümünü gösterecektim. Hemen şunu şuraya aldık mesela 20 mikroamper, 20 mikrofarad kademesini aldık diyelim. Hangi uçları kullanacakmışız? Miliamper ve volt. Şimdi bunu ben az önceki o sigorta kısmını neden anlattım arkadaşlar? Şöyle yakından baktığımızda diyor ki HFE ve kondansatör işareti var ve 200 miliamper yazıyor. Yani bu üçü de sigortaya bağlıymış arkadaşlar. Eğer benim sigortam atarsa ben buradan transistörün H parametresini veya kondansatör veya akım ölçmeye kalkışırsam ölçemem. Çünkü aradaki devre bağlantısı yanmıştır. Sigortam attığından dolayı yeni bir sigorta takmam lazım cihazı söküp. Hemen bunu örnek olarak size göstereceğim. Bu cihazlardan bir tanesinin sigortası şu anda 60 konumda. Bunlardan bir tanesiyle aynı kademede ben kondansatörü ölçemeyeceğim. Diğerini de ölçebileceğim. Taktık mesela böyle. Kondansatörümüzün de hemen uçlarına taktık. Artısını kırmızıya taktık. Eksisini siyaha taktık. Ölçmedi arkadaşlar. Hemen alıyorum arkadaşlar. Diğer cihazı takıyorum. Gördüğünüz gibi aynı şekilde bağlantıyla diğer cihaza taktığımda 8.8 mikrofarad çıkıyor kondansatörün değeri. Ama aynı bağlantıyla alıp aynı ölçüm kademesindeyken bu kondansatörü bu multimetreye taktığımda gördüğünüz gibi hiçbir şey ölçmüyor. Bu ne demek? Bu multimetrenin sigortası atmış. Akım ölçmeye kalktığımda da yine ölçmüyorsa bunun sigortası atmış demektir arkadaşlar. Şimdilik sizlere aktaracaklarım bu kadar. Bu dersimizde neyi gördük? Multimetre cihazının fonksiyonlarını gördük. Hangi fonksiyonları olduğunu, direnç, voltaj ve akımı nasıl ölçebildiğini, cihazın hangi kademelerde ölçtüğünü gördük. Hatta bazı devre elemanlarıyla ölçüm de yaptık. Şunu da yeri gelmişken size göstereyim. İşinize yarayacak. Mesela bu butonun hangi iki bacağı birbirine temas ediyor, hangisi etmiyor. Yani ben bunu kullanmak istediğimde nasıl montaj yapmam gerekiyor? Onu bir test edelim. Mesela şunu şöyle taktık. Şunu da şuraya değdirdik. Evet arkadaşlar, ortak bacak şu ikisiymiş. Yani şu iki bacaktan birini kullanacağız. Ortak bacak ve şu bacağı kullanacağız veya şunu kullanacağız butona basmak için. Şimdi butona bastığımda gördüğünüz gibi devre tamamlanacak ve kısa devre olacak. Evet, elimi çekiyorum. Butondan kısa devre kesiliyor. Yani ben butonu buton olarak kullanacaksam ya şu iki bacağı kullanacağım veyahut bu iki bacağı kullanabilirim. Gördüğünüz gibi basınca butona kısa devre yapıyor. Bunu da göstermiş oldum. Dersimizi burada bitiriyorum arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum.